Şimdi mesela evde bile bir yemek yapsan, mesela makarna pişiriyoruz değil mi? Onun suyunu koyuyorsun, 10 dakika su kaynamasını bekliyorsun. İçine atıyorsun, 10 dakika pişmesini bekliyorsun.
Yani?
Ondan sonra üzerine sosunu yapmak 25 dakikanı alıyor.
Yani
Her yemeği en basit yok.
Yok ya, ben makarnayı 15 dakikada yapıyorum. Ben her gün çocuklarıma makarna pişiriyorum ya.
Onu diyorum ya, her mesela bazı yemeklere basit deniyor ya, hiçbir yemek basit değil.
Ya
Peki börek nasıl?
Börekten biraz aldım. Kıymalı olduğu için bumbarın yanında birazcık ağır olmuş Zuhal Hanım.
Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş falan, fena değil ama.
Tadı güzel.
böreğin tadına baktınız mı?
Böreğin tadı güzel.
Evet.
Ne var içinde
Aa,
Yememişsiniz
fark ettiniz?
kıyma var.
hiç ama.
Kıyma var.
Ama sanki hiç yememişsiniz.
hiç yememişsiniz.
Hiç yememişsiniz.
Yo, yedim şuradan. Kıyma var. Bir de bumbar olunca.
Mumbar nasıl?
Bumbarı da yedim ama sanki bir lahana sarması gibime geldi.
Sizinki de zeytinyağlı dolmaydı yani.
Ama
Boş dolmaydı. Bu lahana sarması diyor.
Nasıl boş dolmaydı?
O da zeytinyağlı boş dolma.
İçi doluydu yani. Nasıl boş dolmaydı?
Tamam. Kıymasız boş dolmaydı. Baharatsız bir şeysizdi.
Boş muydu hanımlar dolma şeyim benim,
Evet.
Değil.
Kıyma koymamıştı ya.
bumbarım?
yüksek puanları almışsınız.
Neşe Hanım.
Gününüzü atlatmışsınız.
Hayır, asla.
Şu an burada çok rahat söylüyorsunuz.
Hayır, asla.
Bir de annem adaletli davranıp size gerçekten güzel puan vermiş. Ben de adaletli olmanızı istiyorum. Ben görüyorum. Bak kerevizin
Filizciğim, güzel kızım.
Evet.
Şimdi adaletli tabii ki olacağız. Ama şunu gördüğünde siz bumbar dolması der misiniz?
Ben inan ki lahana sarmasına benzettim Zuhal Hanım yani.
Hayır, ben lahana sarması da değil. Ben şekil vermiş bir pirinçli kıyma.
tadı kötü mü?
Nasıl bumbar? Ben de anlayamadım.
Yani şu anda siz bumbar beyazlı ya da işkembe bu şey
İncelik.
Ama ben beyaz olmasın diye
O, evet, beyaz olmaz.
ama hafif beyaz olmalı.
suyuna çok az, çok az bir salça koydum.
O bağırsağı burada hafif görmeliyiz.
Herkes çünkü beyaz olmuş. Ya incecik yağı içinde, lezzeti orada. Yani bu nasıl söyleyeyim?
Hayır.
Baharatları bol.
Bağırsağı görmeyin de dolma gibi olsun diye. Zaten mumbar dolma, dolma gibi olsun diye böyle yaptık.
Filizciğim bağırsağı görmeyince ben bunu ne diye yiyeceğim sormasayı?
Bağırsak var dışında zaten görüyorsun.
Ama tadını alıyorsunuz.
Şu anda yok.
Koku var mı?
Yok.
Bağırsak tadı, kokusu.
Bizimkinde de yoktu.
Bağırsağı görseydik hafif.
Şimdi kayınvaliden dün dedi ki aynı dolma gibi
Yok.
Kendisinden mumbar diye bahsetsek.
olmuş dedi, içi dedi. Ha tabii ki dolma. Dolma dolduracaksın, içine hazırlayacaksın. Bu bumbarı dolduracaksın dolma içi. Ama domates konmaz, bir şey konmaz bumbara. O olabilir yani.
Peki börek nasıl börek?
Börek güzel.
Beğendiniz mi Hanife Hanım?
Hanife Hanım yemiş, evet, afiyet
Beğendim, yedim bak.
Afiyet olsun.
olsun.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Kereviz?
Kerevizi sevmedim. Onu beğenmedim.
Niye?
Ne bileyim ben.
Beğenmedim.
Kerevizinden bir kesip yer misiniz? Kerevizinden.
Ama hiç bozmamışsın bile.
Yani
Kokuyor ama bak kokusu
Ay yememişsin.
Ama bir tadına bakın.
Ama hayır bakmamışsınız. Lütfen bakınız tadına. Her şeyden almak zorundasınız tatmak.
Sultanım şu
Kerevizinden yiyin. Kesiniz onu.
kes, bıçakla kes ye.
Bıçakla kesin.
Kereviz çok güzel. Hiç kokusu bile alınmıyor.
Aa, olmaz. Yemeden yorum yapamazsınız. Yasak. Sultanım.
Sultanım ne oldu sana?
Teşekkür ederim. Ay.
Yani ben onu önce limonladım.
Eyvah.
İşte kerevizin böyle o kokusu gitsin diye.
Lokum gibi pişmiş, ne var kerevizde ya, anlamadım ki.
Kereviz kokusu bile yok. Hani çok ağır bir kokusu bile yok.
Yok.
Kereviz kokar, kimisi yiyemez ama gayet güzel.
Sevmeyebilirsiniz ama nasıl kereviz?
Evet.
Beğenmedi.
Beğenmedim.
Mimbar?
Normalde
Kerevizi sevmediğin için.
Bunu beğendim.
Mumbarı beğendiniz.
Evet, bunu beğendim, yedim.
yemiş zaten. Afiyet
Böreği de
Afiyet olsun.
olsun.
beğendim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. O, siz Demet Hanım, net Demet Hanım'dan net yorumlar gelsin.
Ben böreğini beğendim.
Böreğini beğendiniz.
Afiyet olsun.
Diğerleri?
Mimbara çok şey kullandığı için ağır olmuş kıymasını.
Kıyma kullandığı için, evet.
Evet.
Kıyma konulur ki zaten.
O kıymalı.
Yok, çok şey yağlı olmuş.
Vallahi ben çok lokantadan yapan aşçı yaptı.
Yo yo, kıyma konur.
Kıyma kullanmıştı. Aynen bu şekilde yapmıştı.
Kıyma, bulgur, pirinç.
Bize ciğer bile dediler.
Hatta ben onu dolma zannetmiştim.
Ciğerli çok güzel olur. Bize dedi ki ağır olur. İçine ciğerli.
Olurdu evet.
Şimdi haklısın da mesela bumbar kıymalı, börek kıymalı.
Evet.
Keşke de peynirli seçseydin böreğe.
Evet, kokusu yok. Tadı da lezzeti de yerinde mumbarın. Fakat tabii ki bir mumbar görüntüsü beklerdik. Yani gerçekten görüntü itibariyle mumbar hissi tek gerçekten bu hafta sadece sen değil. Gerçek böyle halis, muhlis mumbarı görüntüsüyle tadıyla Ayşe Hanım'ın gelini yaptı. Çünkü mumbar birazcık yani muhteviyatı ve kendisi zaten belli ne olduğu.
Evet.
Dolayısıyla böyle küçücük, ben de dedim ya mumbar nerede, böyle küçücük kısalmış falan olmaması lazım.
Evet.
Ona bir tencerede
Niye o kadar küçük kestim?
Ben
doluydu.
Şimdi biz evde küçük kestiğimiz için herhalde öyle küçük
şeyle
Ha.
düşündü.
hem öyle bir de şey
Ya mumbarı mumbar gibi getirseydin önümüze, onu
Neşe Hanım mumbar,
Evet.
söylemeye çalışıyorum.
Biz de öyle. Ben
anladım.
Evet, farklı
Tamam.
görünce lahana sarması
vardı.
Ama lezzetini siz bir şey
zannettim inan.
Lezzeti
Filiz Hanım
söyleyin.
güzel.
Lezzetini.
mumbar patladı da gelecek mumbar yok da az mı koydun?
Yok. Bu Zuhal Hanım gördü tencerede patlamamıştı mumbar.
Yo, tencerede duruyordu uzun uzun. Niye öyle küçük kestin?
Moral
Ya hani sanki yenmez gibi mi düşündüm ben öyle uzun
Ay, yenir yenmez, sen
İster yensin,
gibi.
getireceksin.
ister yenmesin.
Evet. Evet.
Getireceksin.
Onu tam koysaydım.
Ben de dedim patladı da acaba getirecek
Yok yok, patlamadı
Şimdi
mumbarı mı yok?
mumbarı.
mumbarın, şirdanın kendine has bir görüntüsü vardır.
Evet.
Her ne kadar kimisi sevmese de.
İkisini de alıp yemek koyup gelecek.
Tabii.
Ama öyle yani böyle uzun.
Ama şöyle de değil mi? Evet. Ben inan ki görünce ben lahana sarması zannettim küçücük de
Yok, ben
Benim bile
olunca.
lahana sarması değil de pirinci böyle hani koymuş bir kalıptan geçirmiş. Pirinçle kıymayı öyle zannettim.
Dolamış gibi olmuş değil mi?
Samimi söylüyorum, evet öyle zannettim.
bana getiren de şeydi işte, lahana dolması gibiydi.
Ama lezzeti yerindeydi.
Beğendiler genelde lezzetin tadını ama işte hani puan kırmak için o öyleydi, bu böyleydi, onu öyle yaptım, böyle yaptım falan diyorlar. Yoksa hepsinin lezzeti çok güzel ve böreğimi hepsi çok beğendi. Ve ben çok alelacele yaptım böreğimi, yetişmiyor diye hemen hızlıca yaptım yani aslında böreğimi. Evet, yediler, beğendiler, puan kırmaya çalışırlarsa ben artık orada söyleyeceğim yani yediğiniz tabağınızı gördük diye ben konuşacağım artık.
Börek nasıl Ayşe Hanım?
Börek fena değil ama şimdi Bumbarla ikisini bir yiyemedim kıyma. Bu böreğin tadına baktım. Tadı çok fena değil.
Güzel.
Fena değil.
Şimdi etsiz
Tadı
Fena değil diyor yani.
olan şey zaten, etli olan şey
hamur kokmuyor. Hamur kokmuyor.
Yani gayet güzel açtı eliyle beraber onu.
zaten güzel olur.
Gayet el
El açması tabii.
El açması.
açması. Yoğurt olacaktı. Olmadığı için hani belki onunla daha dengeleyebilirdi.
Belki dengeleyebilirdi evet sebzeyle.
O yüzden biraz ağır geldi bize.
Evet.
Yani aslında ben o gün de söyledim. Şimdi ara yemek biz size mumbar verdiysek gelinleriniz de o doğrultuda. Tabii daha öncesinde başvuranlar oluyor aylar evvelinden. O kafasında bir menü belirliyor ama baktınız böyle bir şey çıktı. Bence mumbarın yanına hiçbir şey yapılmasa da olur.
Yapılmaz.
Ya da yoğurtlu işte
Evet.
İsterseniz servislerinizi
belki kapya sadece kaldırır.
Evet.
değiştirebiliriz. Kaşık çatal var.
Şimdi ikisi de ağır olmuş Zuhal Hanım, değil mi?
İsterseniz değiştirebiliriz.
Tabii şimdi el açması o gün de dedim aynı şey.
Kıymalı, el açması olduğu için.
Ana yemeğinin yanında böreğin ne işi var dedim.
Ne işi var?
Şimdi gerçekten de hanımlar o konuda haklı. Güzel mi olmuş?
Evet.
Olmuş.
Evet.
Güzel olmuş mu? Olmuş. Ama şimdi mumbarın yanında hem börek hem kereviz hem kapya biber.
Evet.
Evet.
Yani sadece o zaten eksik.
Kapya biber yok Zuhal Hanım henüz daha.
Evet.
Mumbar ve kereviz veyahut mumbar ve kapya biber tercih edebilirdin. Ha, el açması bir maharetini göstermiş oldu. O da tabii ki takdir edilmeli.
İkisini de alırsan ana yemeğe getireceğim.
Yoğurtlu kapya biberimiz olsaydı da böreği
Evet.
Dengeleyecekti aslında.
Evet.
daha rahat yerdik.
Onu
Evet.
Dört çeşide ne gerek var?
Ağır gelmez yani.
Evet.
Kendinizi de zora sokuyorsunuz.
ikisi de kıymalı ya, biz
İki çeşit olsun.
Bak yetişmemiş biri.
o mezeyi koyup dengeleyecektik aslında.
İşte o meze olsaydı iyi gelirdi. Bak onun için ikisi ağır olduğu için biraz şey yaptık yani.
Evet.
Menü o zaman eksik sayılıyor yani.
Evet.
Hepsi yok.
Evet, menümüz maalesef eksik.
Maalesef.
Evet.
Menüm eksik ama lezzetleri güzel yemeklerimin.
Kayınvalidem biraz evet sessizleşti iyice. Tam şey söyleyemiyor sanki. Biraz onu ezdiler gibi geldi bana. Ben de çok bu gelin çok cazgırmış. Ay hiç susmuyor falan demesinler diye çok bir şey demiyorum aslında ama elimi ayağıma dolaştırdılar. Sevip beğendikleri halde böyle yorum yapmaları. Ya yapsınlar tabii, eleştiriye de açığım. Yorumlarını da yapsınlar ama beğeniyorlar, yiyorlar. Ona rağmen öyle oldu, böyle oldu. Yandı şişti pişti yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.